Ekonomi sence nasıl hocam?
10 numara.
Peki bırakırsan soracağım. Maliye Bakanı Nurettin Nebati karşında olsa ona ne söylerdin?
Allah'ına kurban derdim.
Çok mu seviyorsun?
Yo, çok sevdiğim için değil.
Allah'ı seviyor.
Allah'ı seviyorum, onlar da gerekeni yaptığına inanıyorum. Onlar da Allah'ını seviyordur yani, anladın mı?
Anladım.
Kim bu Nurettin Bakan?
Peki Tarım ve Hayvancılık Bakanı.
Az önce başka bir bakandan bahsettin sen.
Nurettin Nebati'den bahsettim işte.
Tamam, ne bakanı bu?
Tarım ve Hayvancılık.
Selamünaleyküm Nurettin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol Nurettin. Hakkını ver bu sanatın. Ayıktın mı? Gerekeni yap.
Yapıyor zaten.
İşte yapıyor yani. Onun için Allah razı olsun.
Aslanlar gibi ayaktayız, doğru mu?
Elhamdülillah, halimize şükürler olsun. Bak, beterin beteri var ayıktın mı?
Çok teşekkür ederim.
İbret almak için aşağıya bakıyorsun. Örnek almak için yukarıya bakıyorsun. Halimize şükürler olsun. Bak turistlerimizi ağırlıyoruz. Bunların alayı bizim neyimiz? Misafirimiz.
Aynen.
Yarın bir gün gidecekler. Gitsinler. Baba gelsinler gitsinler.
Memleket nere?
Bura bizim memleketimiz. Bura bizik yani, anladın?
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Adana.
Eyvallah.
Kılıçdaroğlu Erdoğan'a sözde Cumhurbaşkanı dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun? Sözde Cumhur.
İşte bu. Bu CHP'li.
Efendim ben Kılıçdaroğlu'nun her zaman yanındayım. Her zaman da CHP'liyim ben.
Ben değilim. Ben MHP'liyim.
Bu sözü doğru mu?
Benim doğru.
Tamam. Varlık fonu deyince aklına ne geliyor?
Varlık fonu deyince bende bir şey olmadığı için, ben varlığım olmadığı için hiç önemli değil benim için.
Gelmiyor. Bu pazar günü seçim olsa hangi partiye vereceksin?
Ben Resulullah şahit olsun MHP'ye veririm.
CHP. CHP.
Efendim sözde
Resulullah şahit olsun 37 yıl üyeyim, MHP'ye veririm. Ben MHP'ciyim. Erdoğancı değilim.
Tamam.
Ben MHP'ye veririm ama oyumun
Efendim sözde Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu, ne düşünüyorsun Erdoğan'a?
Bak onu bilmem. Mübarek adam. Bak ne diyorum. Ben MHP'liyim. Alparslan Türkeşçiyim.
Tamam.
63 yıl 78 yaşım doğdum bittim buradayım. Resulullah şahidim olsun. Bak sokakta kalıyorum, trilyonumu kaybettim. Ahmet çocuğum bana trilyon verseler oyum MHP'den başka bir yere gitmez. Bu kadar basit.
Varlık fonu deyince aklınıza ne geliyor efendim? Varlık fonu.
Konumda hiçbir şeyim yok. Ben MHP'ciyim.
Tamam, başka soru. Varlık fonu deyince aklına ne geliyor?
Kim?
Varlık fonu.
Ne konum olacak adam ya adam.
Varlık konu diyor, varlık.
Varlık benim bitti.
Devlet bir fon kurdu ya işte, Ziraat Bankası'nı.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy?
Yine Resulullah şahidim olsa yine MHP.
Sonuna kadar.
Ulan Allah canımı alana kadar MHP. Kafama silah sıksalar yine MHP. Ben MHP'ciyim kardeşim. İnkar etmiyorum. İçerim de bak. Buyur. Ne içiyorum? Yokluktan kolonya içiyorum buyur.
Teşekkürler.
Ben size teşekkür edeyim.
Çok sağ olun.
Bende yalan yok.
Tamam.
Ben 20 sene önce hacca gittim.
MHP'nin başkanı kim?
Devlet Bahçeli oldu şimdi. Alparslan Başbuğ ölmeseydi.
28 sene önce mi hacca gittiniz?
Yok, 21 seneden gün aldı.
Gün aldı.
Beytullah'a gündü.
Allah kabul etsin hacınızı.
Dört kitap okurum. İncil'i, Tevrat'ı, Zebur'u, Kur'an'ı. Birini ezber okuyun. Eğer buradan kendimi asmazsam çocuğuyum. Okuyun. Gelin çağır burada adamı çağır çağır. Dört kitabı bana biri okusun bakayım okuyabiliyor mu? Bak okur, bırak okur.
Siz dördünü okuyor musunuz?
Allah'ıma şükür, Resulüme şükür olsun.
Okuyor mu?
Kim? Yalan mı konuşuyorum?
Dördünü. Yok yok sordum işte, dördünü okuyorsunuz.
Allah'ıma şükür olsun.
Çok az insan var öyle değil mi efendim?
Bak sokakta kaldım işte şimdi.
E peki dört kitabı okuyan bir insan niye öyle?
Niye öyle? Bak şimdi. Bak bak niye öyle? Ey yavrum ey. Ey yavrum ey niye öyle? Bak size. Bak niye öyle?
Evet.
Bak bunu görüyor musun?
Zar evet.
Atayım mı senin 50 kağıdına?
Yok ben kumara karşıyım.
Ya işte ben bundan oradayım. Yine ama bak 7.70 ediyorum.
He.
Kumar oynamam ben oynuyorum mu? Vallahi oynuyorum. Dün kaç lira kaybettim lan? Bak.
Ne kaybettin?
Dün kaç para kaybettim nasıl? Alırım da kaybederim de. Buyur atarım sana. Cebimdeki para bu koyarım. Koy buraya atayım.
Ya bırak lan şunu lan.
Ben kumarcıyım oğlum.
Teşekkürler.